As the storm carries on up high, and the clouds roll.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Bomb Lobbers mini games'ini oynayacağız. Yanımda yine Erkin var. Hoş geldin Erkin.
Selam. Bunun ilk bölümünde de beraberdik galiba Samet.
Merhaba. Aynen.
Oh yeah.
Erkin kendini iyice geliştirdi artık. Best pro oldu.
Aynen.
Oo, en sevdiğimiz map geldi.
Çat.
Ça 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 ça. Ben bir dakika kit seçmişim.
Abi bir buçuk kalbim gitti. Bir kalbim gitti Samet, inanabiliyor musun?
Benim şu an 2,5 kalbim yok.
Abi 3 kalbim var. 2,5.
Oho. Oho eşek.
Öldüm.
Benim 1,5 kalbim var.
Ha, öleceksin sen de.
Kanka yaşayacağım.
İnşallah ölürsün. Ölecek biraz.
Ölmeyeceğim kanka. İnadına yaşayacağım senin. Ama bu adamlar bizi keser ha.
Öleceksin, öleceksin. İş ölürsün.
Kısaltarak söylüyor.
İnşallah ölürsün. Oh yeah.
Oo, değmiyor la.
Samet önüne geçtim. Kimse sana bomba atamaz artık.
Oo, GG oluyordum ne güzel.
Lag oldu, yoksa ölmüştün sen. <laughs> Samet kanın çok güzel fışkırdı. Fişna fişna suyu gibiydi.
Vışna söylüyor.
Oh yeah.
Hadi yavrum, hadi yavrum alırsınız.
2-2.
Oh yeah. Direkt, direkt, direkt.
Aha bizim adam gitti. Mom 12 ile Lollipop ve It's Razor PvP kaldı.
Oho, direkt GG yazmaya başladılar.
GG yazdı.
Direkt başladılar. Kim kazanacak merak ediyorum şu an.
Red.
O Redler kazandı.
Not GG, not.
Ne yazıyor lan bu adam? Asla bilmem ne. Evet arkadaşlar, ikinci partta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tıt, dirit, dirit, dirit. Harita mi?
Ya evet de bu map'i hiç sevmiyorum.
Evet, çok uyuz bu map. Karı zırhçı seçmemişsin he, haberin olsun. Oha, kafa attım TNT'ye. Yarım kalbim var. Saklayın beni.
3 3 kalp.
Yarım kalp. Ben de bir TNT kafa attım basbaya. Dur şu TNT'leri savurayım da.
Şu an yaşamam çok garip.
Şunları savurayım da. Ha.
Bir kalp öldüm.
2,5 kalbim var şu an, saklandım ben. Ha tamam, 3 kalp. Hadi dalak. Alacağız ya, garanti garanti. Ha bu adam da alıyormuş ki. Bu adam da alıyormuş. Geçen bölümdeki gibi.
Galiba birini almışım ben ama.
Hadi
Azra yeneceğiz. Adam bir kişi üçe kadar. <laughs> Alırım seni.
Bu adam da alabilir kanka. Geçen bölümdeki adam gibi bu adam da alabilir.
Ha, alamaz alamaz bu.
Söyleyeyim ben sana.
Bu yapamaz.
Yani hala bu noob'a benziyor. <laughs>
Aa, aşağı düşmedi ya.
Ya ama demek ama geçen bölümki çok kaçıyordu ha, hayvan gibi.
Adamda jumper kiti vardı oğlum.
Yapı kutu bedava zaten ya. Ama kullanmayı çok tavsiye etmiyorum.
Niye?
Deri set veriyor. O kötü.
Aa.
Mesela altı set şey zırh kiti altı çocuk yapıyor seni. Ya kanka kolay yenemeyeceğiz ha. Bu da alacak ha.
He, GG.
Aldık.
Adamlar bizden önce görüyorlar ha.
<laughs> O GG. Yazamıyorum ben ya.
Aynen, bazen öyle garip garip şeyler diyor.
Similar bilmem ne bir şey bir şey diyor. Neyse arkadaşlar, bir dahaki partta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Red, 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 red.
Abi bu map ne ya?
O map güzel sayılabilir. Diyelim.
Oğlum mapleri çok güzel yapıyorlar ya.
Adamlar usta ya. Of of of, kuleyi patlattılar bizim.
Yemin ediyorum emeklerine yazık adamlar.
<laughs> Hayır, patlatıyorlar. Emeğinize sıçayım. Çi çi çi. Oo, bizim kule yarılmış paspaya. Bu ne oldu? Bu ne abi ya? Yaşıyor musun sen şu an?
Hayır.
Aa. O TNT sekti.
Get me boy, get me boy, I'm getting over it.
Aha kaldım burada. Burada kaldım kanka.
Nerede?
Kırmızı adasına gel. Bir tane çukur gibi bir yer var, orada kaldım. Dur patlatabilirsen burayı. Ay kazandık zaten. Gerek kalmadı.
Oğlum mesaj yazılmıyor.
Aynen şey diyor. Dümesse gibi bir şey bir şey diyor.
He.
Evet arkadaşlar, bir tek partta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Oh yeah.
Tüh, tüh, tüh. Aynı takımda mıyız ya?
Evet.
Oh yeah.
Oh yeah.
Bir de en güzel map'ti. Hiç korsan şeyli map gelmedi. Korsan gemili map. Onun gelmesini bekliyorum.
Get me boy, get me boy, I'm getting over here. Get me go, get me go, I'm getting over here.
ErkinTR bedava şarkı söylüyor.
Yeah. Değerim bilin beyler.
Telif hakkını aldık, sorun yok.
Bana da abone olun. Reklam yapmak keyif.
Oo, reklam yap.
<laughs> Biz 3 kişi kalmışız bile.
Oha. Adamlara bak. Adamlara bak, hizaya geliyor. Ya ben aşağı niye atladım? Ama ölmedim bir.
Adamlar hack bir kere Samet.
What the fuck? Adamlar beni nasıl vurdu lan?
Çok merak ediyorum ben ilk. Abi aşağı düştüm ya.
Aa, bizim bir adam kalmış. Bizim kim kalmış?
6'ya 1. Bu çevirmiş.
Bir kız. Kanka bir de kanka kız kalmış bak bizde.
Çok merak ettim kim kazanacak.
Kanka bu kanka bir abi alıyormuş bir de. OMG derim valla.
Videonun başlığını böyle koyarsın.
OMG. Efsanevi kız derim. Bu skill
Ama yenilecek kız.
Bence alamayacak.
Yer saklanıyor.
Bence alamayacak, çok zor.
Kıza aniden kaç TNT geliyor oğlum.
<laughs> Kıza tecavüz var. Bir dahaki turda görüşmek üzere. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakayım. Evet, tamam. Evet, aynı takımda değiliz galiba. Aynen değiliz. Ya şu map'i niye koyuyorlar ya? Ya şimdi de ah yanlış.
Pat. Abi başlar başlamaz.
Öldüm mü?
Abi evet.
Oo, erkek seni ben öldürmüşüm. Ha, ben de öldüm. Bak şeyi oku chat'i.
Yok.
Erkeklere bir şey bir şey MRViz yazıyor. Bak kim alacak? Mavinin alma şansı var. Jumper seçmiş. Diyecektim ama kırmızılar aldı. Erkeğim what the.
O Samet.
Evet arkadaşlar, bir dahaki turda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Hı, bence de.
Ve aynı takımdayız. Oh yeah man.
Man. Enderman.
Oh yeah woman falan.
<laughs> Ben kaleden atladım yalnız.
Ben de.
Ha, eyvah başladı.
Buraya patlatırlarsa ben GG oldum he.
Güverteye çıktık.
Çi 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 çi.
Hep beraber güvertedeyiz.
Ah Seda Sed.
<laughs> Abi.
Oo, bir tane adam sizde bir tane adam bayrağı çıkmış. Nasıl becerdiyse.
Oğlum sizde dediğin aynı takımdayız.
Ay, ay doğru falan, pardon pardon.
Abi TNT geldi tipimize.
Benim beynim yanlış mı?
Ha, gelmemiş. Aa, Samet şu an nerede olduğumu bir görsen.
Kanka şu an öldüm ben.
Versene bir bana.
Neredesin? Göremedim. Dur, ışınlanacağım sana. ErkinTR ışınlandım.
He.
Oho <laughs> kanka burada durmuyorsun beni.
Abi ölmedim. Aa, jumper'ım var.
Aa, double jump yapıyorsun. Ya suya düşeceksin he.
Zor. Abiniz.
Evet, ErkinTR'yi takip ediyoruz.
Oba, pro taktikler.
ErkinTR adamlar öğrendiği taktiklerle kaçıyor. <laughs> İzliyoruz. Şok şok şok.
Abi. Allah.
Uf, feci ki öldürdü seni.
Oğlum TNT bir saat bir kilometre ötemde ya.
Ya.
Sadece yarım kalbim eksikti.
Kazanacağız he, söyleyeyim ben.
Aynen. Ama biz hangi takımdaydık?
Biz maviyiz mavi.
Hı.
Senin mavi kıyafetin vardı, oradan hatırlıyorum.
Yeah.
Ve cici yazacağım. Yazamıyorum ben ya. Bir dakika nokta koyayım.
Hani
Neyse.
nokta koydum.
<laughs> Neyse arkadaşlar, bu videomuza bu kadar. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Özellikle kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.